Başına gelen bu büyük felaketten dolayı öncelikle vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralılara acil geçmiş olsun ve enkaz altındaki vatandaşlarımızı bir an önce sağ salim inşallah ailelerine kavuşmalarını dileyerek bir daha böyle felaketlerin yaşanmamasını diliyoruz. Biz Aydın Büyükşehir Belediyesi olarak depremin ilk gününden, ilk saatlerinden itibaren ekiplerimizle orada olduk ve şu anda da ekiplerimiz orada. Bütün kurumlarla birlikte orada çalışmalarımız devam ediyor. Tabii gelen haberler çok güzel olmasa da bir nebze yaraları sarmaya devam ediyoruz. Allah bir daha ülkemize böyle acılar yaşatmasın diyorum. Ben de bugün geçenlerde vefat eden önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Deniz Baykal'da rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum.